Cumhurbaşkanı Erdoğan fahiş fiyatlardan ötürü bine yakın market açılacağını söyledi. Nasıl etkiler sizi?
Tamam, bizim kapatmamızı istiyor işte. Tamamen o, onlara köle olacağız. Biz kapatacağız iş yerimizi. Onların orada çalışacağız. Asgari ücret geçinebilirsek geçineceğiz. Yani olay bu.
Yani debeleniyoruz, battıkça dibe gidiyoruz biz. Kredilerle, kredi kartlarına yaşıyoruz. Bu nasıl bir dünya? Millet koşturuyor denizlerde, orada burada son model arabalarla. Bir tavan var, bir taban var. Bunun bir orta yolunu bulmaları gerekiyor.
Gıdada fahiş fiyata karşı önemli bir adım atılmış. Daha önce beş zincir marketin topladığı ürünlerle piyasayı alt üst ettiğini söyleyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tarım Kredi Kooperatiflerine talimat verdiğini, ilk etapta beş yüz metrekarelik bin market açılacağını duyurmuştu. Açılacak bin market sonrası halk fiyatların değişmeyeceğini, bakkallar da bu marketlerin kendi işlerini azaltacağını düşünüyor.
Diyor biz e, atıyorum bir koli alıyorsak onlar bir kamyon alıyor. Fiyatlarda e, yarışamıyoruz. İlla ki onlar bizden uygun veriyor ister istemez. Yarışamayız yani, yarışamayacağız da. Tabii bakabilirsiniz veresiye defterim de orada. Fazla kişiye vermiyoruz ama illaki eş dost geliyor. E, çoğu kaçıyor, vermiyor. Bugün vereceğim, yarın vereceğim, cuma vereceğim ama o günler bitmiyor illaki. Ama bu büyük marketlerden de alamazlar veresiye.
Aslında ma-
Bunu da biliyorlar ama gene de oraya gidiyorlar. Bize veresiye takıp borcu ödemeyip oradan peşin parayı istediği gibi kuruşuna kadar ödeyip alıyorlar. Ee, işte görün, inanın bugün yedi sekiz on kişi belki veresiye aldı. Yani eşimiz, dostumuz, arkadaşımız. Mecbur da veriyoruz, hepsini tanıyoruz. Yani bilmiyorum nasıl olacak. Versek bir dert, vermesek iki dert. İstedik mi de kötü oluyoruz. Allah yardımcımız olsun.
Biz, biz yok olur gideriz. E, kiraya, elektriği, suyu ödeyemeyiz yani. Yövmemiz çıkmaz.
Peki marketler sizi nasıl etkiliyor normalde?
E, hepsi var market. İçeri girdin hep ne varsa buluyorsun. Onlar kredi kartı geçiyor, biz geçemiyoruz. Çünkü bizim normal geçtiğimizde karımız gidiyor. Bir sigarada elli kuruş kar var. Geçtiğin zaman bankada kalıyor o para. Kart geçemiyorsun. İki ayda yüz milyarlık sigara satmışsın. dört milyar kar var. Bu vergi, elektriği, suyu ödemez. Sonra kredi çekersin elli milyar, kaybolur gidersin. En son gidersin, yövmeye gidersin, tarlaya gidersin. Yani tabii her zaman büyükler ufakları yutar. Onlar ayakta kalır, biz yok olur gideriz.
Veresiye defteriniz kabarık mı?
Var tabii, gelmiyor. Bir daha veresi vermek demek, müşteri kaybetmek demek. Bir daha gelmiyor adam borcum var diye.
Yani bir kere geliyor, ikincisinin gelmiyor. Borcun var diye gelmiyor. Müşteriden alıyorsun. Hem de her şey, kazancından alıyorsun.
Bir asgari ücretli, bir emekli geçinmesi mümkün değil. Her çarşıya çıktığımızda her şeyin iki kat olduğunu görüyoruz. Yani nasıl yaşayacak bu insanlar? Okula giden çocuklarını nasıl okula gönderecekler? Üniversiteye gidenler nasıl gönderecek? Karşıdan her şey toz pembe, süt liman görünüyor. Ama aslında hiçbir şey öyle değil. Tarım Kredi'nin açtığı marketler bilmem neler hiç önemli değil. Bakkallar bitti. Zaten yeterince market var. Böyle bir dünya yok yani. Türkiye'de yaşadığım için çok pişmanım. Keşke başka bir ülkede yaşıyor olsaydım. Başka bir tür dünyanın vatandaşı olsaydım. Suriyeli olabilirdik, Afgan olabilirdik. Daha rahat bir hayat yaşıyor olabilirdik. Aldığımız ağrı kesicilerin bile artık ücreti alınıyor. yirmi beş sene devlete iş yapmış eşim, bankada çalışmış bilmem ne. Yani ilaçların parayla ödüyoruz. Sağlık ocağına, şey, hastaneye gidiyoruz ve bunlar da maaştan kesiliyor. Ücretli, muayene ücretleri var. Çok saçma.
Hayırlısı olsun, ne diyeyim, ülke için hayırlısı olsun. Herhalde doğru düşünmüştür.
Nasıl fiyatlar, fahiş mi peki?
E tabii ki ortadaki fiyatlar fahiş, tarlada bir lira, markette on lira. O doğru. Cumhurbaşkanımız iyi, herhalde iyisini düşünmüştür yani. Tedbir almak amacıyla söylemiştir.